Hayat da çok pahalı. Bir zam geldi. O zam haberini sizlerle paylaşacağım ama önce İlhan Ürkmez'in sorusu. Demokrasiden vazgeçmeye hazır mısınız diyor.
Devlet toplumun içine yönetim aygıtlarıyla, toplum devletin içine demokrasiyle girer. Şu an Türk toplumu 5. vitese takmış 150 kilometre hızla bilinçli olarak borçlandırılıyor, güvencesizleştiriliyor, istikrarsızlaştırılıyor, düzensizleştiriliyor, geleceksizleştiriliyor, sınıfsızlaştırılıyor, tehlikeleştiriliyor ve prekaryalaştırılıyor. Türk toplumu sınıfsızlaşarak bir buz gibi eriyor ve prekarya sınıfına dahil oluyor. Cahilliği ödüllendiren ve kutsayan, bilgeliği cezalandıran popülist otoriter siyaset, temsili demokrasiyi önce tasarlanan cehalete, tasarlanan cehaleti ise demokrasi zorbalığına dönüştürüyor. Popülist otoriter siyaset, post-truth siyasi dil ile güvenliğiniz için özgürlüğünüzden, refahınız için demokrasiden vazgeçin diyor. Demokrasiye inanan, Türkiye sevdalısı olgun insanlara sesleniyorum. Seçim size ait. Unutmayın ki her seçim bir vazgeçiştir. Her insan seçtiğini yaşar ve yaşatır. Demokrasiden vazgeçmeye hazır mısınız kitabını okurken ezberiniz bozulacak, farkındalığınız artacak, bakış açınız değişecek.